Yaptın Öykü?
Ben atladım.
Havuza mı giriyorsun? Hadi gir bakalım havuza, atla.
Ben elimi sokacağım.
Ne? Tamam, elini sok. Bak sen gir havuza, ben seni buradan izleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi gir bakalım.
Sen de git.
Ama nasıl gireceksin ki?
Sen de gel.
Gel buradan, ben seni sokayım, gel.
Gel sen de git.
Tamam, buraya gel.
Gel sen de git.
Tamam, ben de gireceğim ama sen buradan gel, ben seni sokacağım, gel.
Anne gel sen de git.
Tamam, gel buradan, elimi tut. Hadi gel. Buradan gel, buraya gel.
Atla
Tamam. Buraya gel, atlayalım.
Atla, atla sen.
Tamam. Tamam, buraya gel, atlayalım.
Sen de atla.
Tamam, gel yanıma. Yardım et bana, hadi gel.
Anne sen atla.
Tamam, ben de atlayacağım. Sen gel buraya.
Anne gel sen buraya atla.
Tamam, ben buradan atlayacağım. Gel yanıma bir.
Anne buraya atla buraya.
<laughs> Tamam, gel buraya. Öykü, havuz çok güzel değil mi ya?
Buraya.
Tamam, ben buradan yapacağım. Sen gel yanıma. Ama yalnız bırakıyorsun beni. Buraya gel. Hadi gel.
Buraya gel.
<laughs> Tamam, geldim.
Gel bakın buraya yap. Gel bakın buraya gel.
Gel ben seni suya sokayım. Otur otur. Otur. Aferin kızıma.
Anne.
Ha?
Sen de gel.
Girmek istiyor musun suya? Gel bakalım. Hoppala. Ay çok güzel su.
Anne sen de
Ben de geleceğim. Bak ben buradayım. Bak.
Gel hadi.
Tamam, ben de geliyorum. Gel gel, buraya gel. Ben buradan senin ayaklarını görüyorum. Öykü. Çok güzel ya. Ne güzel yüzüyorsun sen. Su çok mu güzel? Bak buradan seni görebiliyorum aşağıdan ben. Vay. Çok iyi ya.
Anne sen de gel.
Tamam.
Anne düşüyorum.
Düşüyor muydun? Yüz bakayım bana doğru. Yüz bana doğru.
Anne gel sen de gel.
Tamam, ben de geliyorum.
Anne gel.
Tamam.
Ya.
Ayşe atladı.
Bak ben atladım.
Nasıl atladın ya?
Ayak kalktım, buraya atladım.
Tamam, bir kere daha kalk. Bir kere daha kalk.
Tamam, bir dakika.
Çık bakayım. Çık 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 çık.
Bir dakika atlayacağım.
Tamam. Evet, daha atlayacağım.
Ben biraz içeri geçiyorum. Sıcak ya.
Hı. Atla bakayım, atladı. Bravo.
Ben atladım.
Ya sen süpersin süpersin. Bir daha atla kızım.
Bir dakika.
Su sıcak değil mi? Su çok güzel.
Bir daha gideceğim.
Ben de bir dakika. Ben bir dakika mi?
Hı hı. Burnunu kapat kapat kapat. Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba ben arkadaş.
Seni yerim. Evet, gördü baban seni.
Baba ben gibi de.
Ay, su kurbağası.
Ben gibi ya.
Sen su kurbağası mısın? Su kurbağası mısın?
Ben deniz kızım. Sen deniz kızım. Anne, anne bana öyle.
Ben deniz kızıyım.
Ben deniz kızı.
Sen balıksın.
Ben balıkım.
Evet. <laughs> Yerim seni ben.
Baba gitti.
Evet.
Ben bir dakika.
Biraz sonra biz de çıkarız. Burnunu böyle bak. Öykü, burnunu böyle kapat. Kapat tamamen, nefes alma. Kapat kızım. <laughs> Ne yapıyorsun? Balıklama mı atlıyorsun?
Sen atla bir ya. Sen bir de atla.
Ben sana atlayacağım. Sen atla.
Anne sen atla.
Tamam, ben de atlayayım, gel.
Gel sen atla.
Tamam.
Atla sen. Ben atla.
Ne oldu?
Sen atla. Sen atla.
Ben de atlayacağım. Sen çık.
Sen atla, ben çıkayım. Ben mi? Sen çık.
Hı, tamam.
Sen de çık.
Ben üşüyorum, çıkamam. Çıkamam, çok üşüdüm. Hadi sen de atla. Atla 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 atla. Bravo. Süpersin sen, süpersin.
Sen atla bir ya.
Ne?
Anne böyle Böyle.
Ne yapayım?
Anne yaptı. Anne bir daha mi?
Atla, sen de kafanı koy öyle suya.
Çok korkuyor.
Niye?
Ama çok korkmuyor. Değil mi?
Korkma.
Çok korkmuyor.
Çok korkmuyorsun sen.
Ben bir daha mi?
Atla.
Tamam bir dakika.
Aferin sana.
Bir dakika mi?
Bir daha atla kızım.
Tamam bir dakika. Sen kafanı koy. Kafanı koy. Sonra ben de yap. Ben bir dakika.
Aha.
Yapayım ben. Hemen. Ne yıkın?
Öykü, ne yaptın? Havuza mı atladın sen?
Yani Ya.
Ne? Evet.
Yani Ya.
Ne? Bu ne ya?
Evet ya.
Ne?
Bu ne?
Ne bu? Filtre. Çok güzel, çok güzel. Gel gel gel. Şşş, sessiz ol, karton kit gelebilir her an.
Onun gözü gelmişsin.
Sessiz ol, sessiz ol. Bizi duymasın burada olduğumuzu.
Bizi görüyor.
Hı?
Bizi görüyor musun?
Bizi görmesin, gel çıkalım, saklanalım burada.
Saklanalım burada.
Gel gel.
Gel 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 çıkalım mı gel.
Anne.
Anne.
Önce sonra gel.
Öykü hadi gel karpuz kesmeye gidelim mi karpuz?
Aha.
Hadi gel.
Babasını gidelim.
Hadi gel gidelim karpuz keselim ya. Ay Allah.
Baba.
Hoppa. Aman çıkamadım Öykü.
Onu çocuğa karşı gideceğim.
Aysel abla merhaba.
Gel karpuz keselim. Ay burada ne var? Ay bu nasıl bir sinek?
Görmesin.
Tamam ay ıslak ıslak mı girdik Öykü?
Abla halıları aldı.
Anne. Anne gel gel. Sen kalma kalma.
Tamam geldim. Aa Danelerim burada kalmış.
Ne?
Daneler burada kalmış. Evet. Burada kalmış.
Anne kalma kalma.
Öykü ne yapalım şimdi, karpuz mu keselim biz? Şöyle bir tane.
Anne
Dur dur. Şimdi ayak ama ıslah. Hani kuraları kurulayalım. Dur bekle. Nerede?
Anne kılıklarımı çıkar.
Ay kayarsın kayarsın dur.
Anne kayma. Anne kılıklarımı çıkar.
Çıkaracağım dur, şu yerlere kurulayalım anne. Ay. Bak buralar hep ıslanmış. Öykü hadi gel.
Ne?
Gel kayarsın gel.
Kaymak
Ne?
Mayuna.
Banyo mu yapacaksın? Bak ıslanmış yerler hep. Gel karpuz keselim. Çıkalım hemen evden, tamam mı? Sinek mi girmiştir ya? İçeri de sinek girmiş Öykü ya. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi?
Buraları toparlayalım birazcık gel.
Ne yapacağım ben dedi? Anne.
Kayarsın gel gel. Dışarı çıkacağız, babanın yanına gideceğiz gel. Kolluklarını çıkartalım o zaman. Gel aşkım.
Ben yapacağım.
Tamam kolluklarını çıkartayım. Çıkartmayalım mı?
Ben de biraz.
Tamam ben de buraları toplayayım o zaman.
Ben bayağı koyayım anne.
Tamam. Çöplerimizi atalım.
Anne kapatamıyorum kapıyı.
Kapatma o zaman. Burada yiyeceklerimizi böyle koyalım.
Anne,
Sinekler gelmesin. Ha kızım.
anne kapatamıyorum kapıyı.
Tamam. Açık kalsın annem. Aha, açabilirsin. Aha, evet. Bu poşet yarın belki lazım olur. Bunlar çöp.
Anam
Ben buraları topluyorum Öykücüğüm. Bak dağılmış. Hala yukarı çıkma, yukarı çıkma. Islaksın, olmaz. Yatak var yukarıda, ıslaksın. Hadi gel. Dışarı çıkalım. Gel. Olmaz olmaz.